Evet, demek güneş vahidiyet itibariyle her şeyi kaplıyor. Işığıyla, ısısıyla vesairesiyle. Bak her tarafta gündüz var, aydınlık oluyor. Sonra ehadiyet itibariyle de güneşin birçok özelliği o aynanın içerisinde zatıyla beraber bulunuyor. Madem temsilden temessül bahsine geçtik, burada da tabii çok enteresandır. Temessül bahsinde özellikle güneşin anlatılırken mesela diyor ki sıfatı sebası için, sıfatı sebası için yani hayat, ilim, irade, kudret, semi, basar gibi sıfatlar. Diyor güneşin ziyasındaki elvanı seba olarak düşünülse. Değil mi? Mesela işte ne diyor? Harareti diyor, kudreti olsa güneşin. Efendim mesela kudret sıfatı olsa. İşte efendim ee, şey diyor, elvanı sebası sıfatı sebası olsa. Yani yedi tane renk, işte hayat, ilim, irade, kudret, semi, basar gibi sıfatlar olsa. Ve diyor şuurlu bir varlık olsa her bir varlıkla diyor doğrudan temas eder. Nasıl her bir varlığın içinde bütün özellikleri bulunuyor? O halde her bir varlıkla da diyor doğrudan görüşürdü. Ve hiçbir şey bir şeye de mani olmazdı. E Cenab-ı Hakk'ın madem sıfatı sebası var, o şekilde güneşin içindeki yedi renk gibi her bir varlıkta hani ilmiyle, kudretiyle, semiyle, basarıyla her şeyin yanında Allah hazır ve nazırdır diyoruz. Bunu anlıyoruz. Fakat bir kısım diyor esması onun e, yani şua, güneşin şuaları diyor bir kısım esması gibi olsa. Üçüncü şuada söylüyor. Hemen bu birinci şuayı okuyoruz ya biz. O ilerideki üçüncü şuada söylüyor. Esma-i Hüsna da şualar gibi diyor yani. İşte şua şu şeyden çıkan ışınlar gibi yani. Onun gibi olsa diyor bir kısım esması diyor tabii ona. E, bu defa güneş nasıl o şualarıyla her tarafı aydınlatıyor, her tarafı etkiliyor. Işığıyla, rengiyle, efendim hararetiyle vesaire etkiliyor. E, bu defa bütün kainatta öyle o şekilde etkilenmiş olur. Şuurlu da olsa bu defa yaptığı her bir şey yani bilerek, görerek, kasten efendim yapmış olacak.